Kimi umre parasını, kimi yıllarca hayalini kurduğu hac parasını bağışladı. Türkiye afetzedeler için tek yürek oldu. on ili yıkan depremde afetzedelerin yaralarını sarmak için başlatılan yardım seferberliği devam ediyor. on beş Temmuz gazisi Cafer Güneş de bu yardım seferberliğine katıldı. Kendisi de depremzede olan Güneş, Umre için biriktirdiği kırk bin T L'yi AFAD aracılığıyla depremzedelere bağışladı.
Bir insan olarak yapmam gereken görevlerden biri böylesi dönemlerde devletimin yanında olmak, devletime elimden gelen neyim varsa her şeyimle yardımcı olmaktır görevim.
on beş Temmuz gazisi Cafer Güneş tüm gazileri bu yardım seferberliğine davet etti.
Bugün yardım etme günüdür. Bugün ta eli taşın altına koyma günüdür. Bugün Allah rızası için elinizden gelen ne varsa onu yapma günüdür. Bütün Müslümanlara buradan da sesleniyorum. Ey ümmeti Muhammed! Bugün ümre paralarınızı Allah rızası için depremzadelere bağışlayın. Bugün insanlara gitme zamanıdır, insanları güldürme zamanıdır. Yasımızı tutma zamanıdır. Yasımız belli olsun diye karalar giyip, giyebiliriz ama ülkemizin de bir anda bir an önce ayağa kalkması için var gücümüzle savaşma, mücadele etme günümüzdür.
Güneş ayrıca bu süreçte devletin tüm imkanlarıyla depremzedelerin yanında olduğunu ifade etti.
Ben devletin varlığını ben deprem bölgesinde gördüm. Bütün sahada AFAD, Kızılay, insanlar orada var güçleriyle varlıklarını göstermeye çalışıyorlar. Fakat nedense insanlar orada bağırıyor, devlet yok diyor ya, devlet bir türlü kendi rüştünü orada ispatlayamıyor. Çünkü reklamı yok, bir şeysi yok, insan çalışan insanlarını göstermiyor. üç beş tane insan sanal alemi çok iyi kullanıyor ve devlet yok deyince insanlar da inanıyor.